Bu mahkum kaçmaya karar verdiğinde planı adeta bir film gibiydi. Her şeyden önce çok ince bir ip aldı. Bunu bir ilaç şişesine bağladı ve dişlerine taktı. Sonra aynı şişeyi ağzının içine sakladı ki yapılan aramada kimse hiçbir şey fark etmesin. Daha sonra sessizce baş parmağının tırnağının altına bir çakmak taşı gizledi ve hücresine döner dönmez baş parmağına bir ayakkabı bağı bağladı ve ayağıyla vurdu. Kemiğin kırılmasına neden oldu. Bu büyük bir planın parçasıydı. Çünkü ertesi sabah hastaneye götürülmesi gerekiyordu. Çünkü FBI kemik iliğini zorla test edecekti. Sabah yapılan aramada bir polis köpeği getirildi. Ama öyle bir bakış attı ki köpek bile korkup geri çekildi. Hastaneye varır varmaz ameliyat masasına yatırıldı ve uyutulmak için iğne yapıldı. Ama sonra ağzında sakladığı şişeyi kırdı ve içindeki ilacı içti. Bu nedenle iğnenin etkisi işe yaramadı. Artık bilinci yerindeydi ama bayılmış gibi davrandı. Herkesin dikkati başka yere yönelince kırık baş parmağını büktü ve kelepçeden elini kurtardı. Sonra gaz borusunu çıkardı ve çakmak taşıyla ateşe verdi. Alevler yükseldi. Ajanlar dışarıda kaldı. Oradan Jack sessizce arka kapıdan çıktı. Çamaşır borusundan kayarak çamaşırhaneye ulaştı. Orada doktor önlüğünü giydi ve radyoloji bölümüne doğru ilerledi. Orada zincirlerini lazer aletiyle kırdı. Sonrasında doğrudan güç odasına geçti, bir gaz tankı aldı, her yere gaz sıktı. FBI tarafından kuşatılmıştı. Sadece havaya bir sopa fırlattı. Korkunç bir patlama oldu. Bütün binanın elektrikleri kesildi. Karanlıktan faydalanarak güvenlik duvarına tırmandı, bir baltayla yol açtı ve kanalizasyona atladı. Bir süre sonra bir adam delikten çıktı ve ortadan kayboldu. Artık Jack özgürdü ve bu sadece zekasıyla ilgili değildi.